İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrun Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. iki bin on üçte Hayrat Neşriyat Isparta Matbaa Tesislerinde basılan üç ciltlik Tarihçe-i Hayat kitabımızın birinci cilt sayfa kırk yedi kırk sekiz. Burdurlu Hacı Rahmi Sultan. Hacı Rahmi Sultan aslen Elazığ Harputlu olup Denizlili Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin yetiştirdiği ehli kalp mübarek bir şeyh idi. İstanbul'da medrese tahsili gördükten sonra kadılık yapmakta iken Şeyhi Hasan Feyzi Efendi'nin talebi üzerine kadılığı bırakarak Burdur'a yerleşmiş ve insanları Hakk'a irşatla meşgul olmuştu. Bu zat ahir zamanda vazifeli müceddidin Burdur'a geleceğini mükerreren talebelerine müjdelemişti. Kurban bayramlarında ikişer adet kurban keser, müritleri kendisinden neden böyle yaptığını sorduklarında buraya zamanın vazifeli şahsı gelecek. Onun için şükranelik olarak kesiyorum. Şu an doğuda ve çocuk yaştadır diye cevap verildi. Bu mübarek evliya Said Nursi Hazretleri'nin Burdur'a gelişine yakın bir dönemde vefat etmişti. Üstad Bediüzzaman'ın Burdur'a geldiğinde ilk işi Hacı Rahmi Sultan Hazretleri'nin kabrini ziyaret etmek olmuştur. Bu muhterem şeyhin talebelerinden olan Nasuhuzade Şeyh Mehmed Efendi, Bediüzzaman Hazretleri Burdur'a geldiğinde derhal kendisine talebe olup hizmetine girmiştir. Aynı zamanda ehli kalp bir şeyh olan bu talebe Barla lahikasındaki mektuplarından birinde Şeyhi Hacı Rahmi Sultan'dan ve manevi bir murakabe esnasında Üstad'la karşılaşmasından şöyle bahseder. Bülbülü bağısını Kur'an, Üstad-ı Ekrem'im Efendim Hazretleri, Mürşid-i Ekmel Şeyhim Hacı Rahmi Sultan Hazretleri seferberliğin ikinci senesinde irtihal-i dar-ı bekay buyurdular. Burdur'u teşrifinizden bir ay evvel merhum Rahmi Sultan ile manen beraber bir cami-i şerifte birkaç cemaatle Bulunmakta iken sukutu hali murakabeye varındı. Bazı veliler ruhani teşrif buyurdular. Nihayette siz üstadım teşrif buyurdunuz. Bir cezbe-i Rahman zuhuruyla uyandım. Kendime geldim. Bir ay sonra Burdur'u teşrif ile bazı yevmi sohbeti irfaninizde bulunup ruhlarımıza gıda bahşolundu.